Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün buğday rengi düz yazmaya iğne oyasını yeni öğrenenlerin yapabileceği çok kolay güzel bir model hazırladım. İpliklerim bunlar. Alt kısmını yazmanın renginden iplikle yapacağım. Üzerlerinde böyle farklı renkler kullanacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Buraya düğüm atarak başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak ortasından düğüm atıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Böyle fil dişi yaptım. Bu sırayı böyle yaparak devam ediyorum. Bu videomda kolay model seçtim. Yeni öğrenen arkadaşların yapması için.
Bu sıra bu şekilde devam ediyor. Alt kısmından bu kadar yaptım arkadaşlar. Yeşil ipliğimle baştaki fil dişinin içine batıyorum. Buraya bir yaprak yapıyorum. Bu boyda. Ortasına biraz daha uzun bir yaprak yapıyorum. Bir tane de yanına yapıyorum. Baştaki büyüklükte. İpliği burada kesiyorum. Üzerini böyle yapacağım. Bir tane atlayarak diğer fil dişinin üzerine de beyaz renk iplikle yapıyorum. Buranın üzerine de aynı şekilde ortadaki yaprağı biraz daha uzun tutacağım diğerlerinden. Şimdi bir tane de turuncu renkle yapacağım. Buraların üzerlerini yaparken kalmış ipliklerinizi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Düz renk yazmalara da istediğiniz renkten yapabilirsiniz.
Son olarak bir tane de mor renkle yapacağım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Böyle sırasıyla renk renk yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimin son hali böyle arkadaşlar. Çok tatlı güzel bir model oldu. Renkler de çok güzel durdu. Yapımı çok kolay, zevkli bir model. Bu modelin fiyatını verecek olursam 100 TL'den yapılabilir. Çok çabuk ilerleyen bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.